Arı soktu, bilinç kaybı yaşadı. Hasta ambulans helikopterle Erzurum'a sevk edildi. Bingöl'de arı sokması sonrası bilinç kaybı yaşayan vatandaş ambulans helikopterle Erzurum'a sevk edildi. Olay Yedisu ilçesine bağlı Kaşıklı Dağı yaylasında meydana geldi. kırk yedi yaşındaki Tekin Doğan'ı arı soktu. Doğan, arı sokması sonucu alerjik reaksiyon ve bilinç kaybı yaşadı. Ailesi durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Bölgeye güçlükle giden ekipler hastanın durumunun kritik olduğunu gördü. Sağlık ekipleri bakanlıktan ambulans helikopter talebinde bulundu. Ardından bölgeye hızlı bir şekilde ambulans helikopter gönderildi. Doğan helikopterle Erzurum Şehir Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı.